ŞirinPlanet, burası tam bir cennet. Eğlence dolu.
Araç Çayı'nın Şarkısı. Serenay ve Enes yaz tatilini büyükannelerinin Kastamonu'daki köyünde geçiriyordu. Köyün hemen yanı başında akan Araç Çayı gün boyu kuşların sesiyle şarkı söylüyor gibiydi. O gün güneş gökyüzünde parlıyor, çayın üzerindeki su zambakları neşeyle dans ediyordu. Enes birden bağırdı. "Serenay, gel bak, burada balıklar sıçrıyor." Serenay, pembe tişörtüyle koşa koşa çayın kıyısına geldi. "Sence neden bu kadar çok balık var burada?" Enes düşündü. "Belki de su bugün daha berrak, o yüzden mutlu oldular," dedi. O sırada yaşlı bir balıkçı yanlarına geldi. Gülümsedi ve sordu. "Araç Çayı'nın şarkısını hiç duydunuz mu çocuklar?" Serenay ve Enes aynı anda şaşırarak cevapladı. "Şarkısı mı?" Balıkçı bastonunu toprağa sapladı. Gözlerini çaya çevirdi. "Her suyun bir sesi vardır ama Araç Çayı'nın sesi biraz farklıdır. Dinlerseniz size bir şey anlatır." Serenay ve Enes sessizleşti. Nehrin sesi kulağa sanki fısıltı gibi geliyordu. "Gerçekten bir melodi gibi," dedi Serenay. "Sanki bir şey çağırıyor bizi," diye ekledi Enes. İkisi de o anda anladı ki bu yaz onların hayatında unutulmaz bir maceraya dönüşecekti. Çünkü Araç Çayı sadece su değildi. İçindeki seslerle geçmişi, doğayı ve gizemleri anlatan bir nehir gibiydi. Ertesi sabah Serenay ve Enes, büyük annelerinden izin alarak yeniden çayın kıyısına gittiler. Yanlarında bir defter, bir kalem ve bir ses kayıt cihazı vardı. Amaçları gerçekten bir şarkı duyup duymadıklarını anlamaktı. "Şşt, sessiz ol Enes, dinle," dedi Serenay. Çayın suyu taşların arasından geçerken tatlı tatlı mırıldanıyor gibiydi. Kuşlar cıvıldıyor, ağaç yaprakları rüzgarla fısıldıyordu. Enes gözlerini kapadı. E, sanki biri bize bir şey söylüyor ama kelimesiz, dedi. Serenay defterine çayın sesi, dalga, taş, kuş, rüzgar diye not aldı. Belki bu bir dil, suyun dili. O sırada nehir kıyısında yosunlarla kaplı düz bir taş buldular. Taşın üzerinde eski harflerle yazılmış gibi görünen çizikler vardı. "Bu ne?" diye sordu Enes heyecanla. "Belki de çayın sırrı bu taşta gizli," dedi Serenay. İkisi de o an karar verdi. Araç Çayı'nın sırrını çözeceklerdi. Belki bu sadece bir şarkı değil, geçmişten gelen bir mesajdı. O akşam Serenay ve Enes eve döndüklerinde hala taşın üzerindeki işaretleri konuşuyorlardı.
Büyük babalarının kitaplığında eski bir defter bulmuşlardı. Defterin kapağında şu yazıyordu: Araç Çayı Efsaneleri bin dokuz yüz otuz iki. Serenay heyecanla sayfaları çevirdi. Sayfalardan biri tam da buldukları taşın çizimlerine benziyordu. Üzerinde şunlar yazıyordu: Eğer çayın sesini dinlersen su geçmişin sırrını anlatır. Bunlar gerçekten bir mesaj olabilir, dedi Enes. Ertesi sabah erkenden yeniden nehir kıyısına gittiler. Bu sefer amaçları sadece dinlemek değil, o sesi kaydetmekti. Yanlarına babaannelerinin eski teypli ses kayıt cihazını da almışlardı. Serenay kayıt cihazını çalıştırdı. Enes sessizce nehre yaklaştı. "Duymaya başladım galiba," dedi fısıltıyla. Çayın sesi bir süre sonra melodik bir dalgaya dönüştü. Bu ses sanki bir şarkının nakaratı gibiydi. Şır, ır, den. Serenay kayıttan sesi dinleyince tüyleri diken diken oldu. Enes, bu sadece su sesi değil, bu bir melodi, gerçekten bir şarkı söylüyor. Serenay ve Enes kaydettikleri su sesini defalarca dinlediler. Melodi hep aynı şekilde bitiyordu. Şırdan, dan. Enes bir gün suya taş atarken fark etti. Serenay, taşı attığımda çıkan ses o dan dan gibi. Serenay heyecanlandı. Demek ki ses suyun içinden geliyor olabilir. Belki de nehrin altında bir şey var. O gün çayın biraz daha sığ bir yerine gidip ellerini suya daldırdılar. Enes birden bir şey hissetti. Burada zeminde kabartma gibi bir şey var. Serenay hemen suya eğildi. Su altındaki taşların bir kısmı diğerlerinden farklıydı. Kabartmalı çizgiler ve yönler vardı. E bu bir harita olabilir mi? Taşların bir kısmı ok gibi işaretler taşıyordu. Enes taşların üzerindeki yosunları temizledi. Serenay cep defterine kabartmaların şeklini çizmeye başladı. O anda gökyüzünde bir kuş cıvıldadı. Belki bu harita bizi şarkının kaynağına götürür, dedi Enes. Ve belki geçmişteki bir sırrı açığa çıkarırız, dedi Serenay. Serenay ve Enes taşların üzerindeki yönleri takip ederek çayın yukarılarına doğru yürümeye başladı. Nehir daralıyor, çevre daha sessizleşiyordu. Kuş sesleri bile sanki daha dikkatliydi. Enes önde gidiyordu. Serenay, burada su çok daha berrak. Serenay, çayın kenarında bir girinti fark etti. Su oradan küçük bir mağaraya akıyor gibiydi. Es, oraya baksana, suyun sesi buradan geliyor gibi. İkisi de eğildi.
Küçük mağaranın içinden çıkan su adeta bir flüt sesi gibi mırıldanıyordu. Serenay sessizce dinledi. Bu aynı melodinin başlangıcı. Enes yanına yaklaştı. Belki burası o şarkının doğduğu yer. Mağaranın hemen önünde yosunlu bir taşın üzerine eski yazıyla oyulmuş bir söz vardı. Serenay okudu. Suyun sesi unutulan sözleri taşır. O an çocuklar anladı. Bu sadece bir şarkı değil, geçmişten gelen bir hatırlatmaydı. Doğanın sesi dikkatli olanlar için hala konuşuyordu. Uh! Şimdi bu Serenay ve Enes mağaranın önündeki taşı inceledikten sonra uzun süre konuşmadı. Duydukları ses, gördükleri taşlar, suyun dili. Hepsi bir anlam kazanmıştı ama kelimelere dökmek zordu. Yavaşça geri yürümeye başladılar. Çayın sesi hala kulaklarındaydı. Ama bu kez sadece bir su sesi değil, bir hatırlatma gibiydi. Doğayı dinle, ona iyi bak. Serenay birden durdu. Enes, sence başka nehirler de konuşuyor mudur? Belki ama sadece dinleyenlere. Köyün yolları görününce büyük anneleri seslendi. Ha çocuklar, nerelerdeydiniz? Serenay ve Enes birbirlerine baktı. Sadece çayın şarkısını dinliyorduk, dedi Serenay gülümseyerek. Ve o gün iki çocuk sadece bir nehir değil, bir hikaye de keşfetmişti. Suyun sesiyle başlayan, sessizlikle tamamlanan bir hikaye.
Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. İyi eğlenceler.